Neydi?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler herkese.
Hastaneye gitmeden
Allah'a emanet olun.
Emanet olun.
aşureleri dağıtmaya geldik.
Allah razı olsun.
Evet, evde tutmak olmaz.
Allah razı olsun. Ama güzel olmuş aşure. Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Allah herkese bereket versin.
Ben ben gelmeyeyim de şuraya
Amin, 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 amin.
Gel gel kızım.
<laughs>
Abi sen biraz bu tarafa gel.
Amin.
Böyle kay da o taraf çıkmıyor çünkü.
Elif de otursun, kahvesini içsin çocuk.
Allah Allah. Gayet çıkmış.
Bu arada Esenyurt'a geçmiş olsun. Allah'ım inşallah can kaybı olmaz.
Ben şöyle oturayım arada
Sel, yağmur çok vurmuş Esenyurt'u. Ya zaten içimiz yandı trafik kazalarından, freni patlayan arabalardan.
Allah-u Teala herkese sabır versin.
Amin, amin. otuz kişi birden gitti abi Mardin'de.
Ölmüşlerimize, ölmüşlerimize rahmet etsin. Bütün yuvalara Cenab-ı Allah sabır versin.
Mardin, Gaziantep. Öğlen ezanımız da okunuyor.
Allah'ım acılarını gösterme, kimseye acı verme hiçbir eve.
Amin. Amin.
Amin.
otuz ev yandı yandı tutuştu. Şeyde de öyle.
Allah.
Bilemiyoruz Mevlam ne verir ne alır. Ama bizden ne dua.
Duadan
Başka bir şey beceremiyoruz. Tabii ki onlarla acılarını paylaşıyoruz. Evde biz de aynı empati kurduğumuz zaman aynı şeyi yaşıyorum, biliyor musun?
hastaneye gideceğiz buradan komple. Komple hepimizi hastaneye götürüyoruz.
Yok, ben gitmiyorum hastaneye.
Bugün herkesin
Ben Allah'a şükürler olsun. Bunları gönderiyorum, ben gitmiyorum. Benim herhangi bir sorunum yok.
Rabbim başka hastalıklar vermesin.
Amin.
Amin, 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 amin.
yani arada olur ufak tefek randevular, hastalıklar. Çocuk çoluğu çocuğu götürüyor.
Bu arada çok güzel olmuş aşure.
Afiyet olsun abi.
Eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş kızım.
İnşallah seneye
İnşallah Allah nasip
Çıkmak
tekrardan yaparız.
ederse.
nasip olur.
İnşallah.
Allah kabul etsin denir. Bereketini arttırsın denir.
Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Ben yoktum. Ben işteydim. Annem yaptı.
Ben ona rica etmiştim. Yaparsan bana yolla demiştim.
Yok sen tabii.
Allah razı olsun. Oradan
Anne bak kalp oldu seninki. <laughs> Kalp oldu.
Aa gerçekten.
<laughs>
Kalbimde mi rahatsızlık var acaba?
Bak bende de var.
Bana bak, yorumlara bak
Evet evet.
Yorum, yorum bile
bendeki.
Benimki de gitti.
olumsuz. <laughs> Tam tersi kalp güzeldir.
Ne?
Evet.
<laughs>
Yorum ters yapıyor. <laughs>
Şey, çocuk gibi oturduk bir araya.
Yunus Emre içti mi kızım?
Hı hı.
İşte.
Maşallah.
Annem hastaneye gidecek diye
Çayız.
Hmm.
ben Sare'yleyim.
İşe gitmedi.
Hmm, bir şey.
Gitmediğin günlerde
Şey, kardeşimiz var.
Kızımız var, öğrenci kızımız var.
İdare, ha, kızlar var, idare ediyorlar.
Allah razı olsun.
O da okula başlayacak, başkaları gelecek. İşte zaten ben
Hmm. İşte onlar harçlık çıkaracak.
Onun bir şeyi kalmadı herhalde okula başlamasına.
aynen.
Bitecek.
Okullar zaten açılıyor. Bizim şey elemanımız çok oluyor.
E, Emre
Üniversiteler daha geç açılıyor. İlk şey bizim on iki Eylül'de açılıyor bizimler de.
Sağlık bilimleri falan var ya bizim tarafta.
Üniversiteler daha geç açılıyor.
Bu kız gazeteci. Gazete okuyor. yirmi iki yaşında.
Hmm.
maşallah maşallah maşallah.
Biri doktora okuyor.
Bizim elemanlarımız şey
Maşallah.
Okusunlar. He, özellikle kızlar.
Yani talebeler hep değil mi?
Tabii tabii şey zaten
Tabii tabii.
Özellikle kızlar okusun.
o hani senin işte Onur eniştenin ameliyat olduğu hastane var.
Aha.
Onun ilerisinde sağlık bilimleri var ya.
Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi. Aha. Sağlık bilimleri.
Oradan çok geliyorlar bizim oraya. Fotokopi çektiriyorlar, işte kitap alıyorlar falan.
Hmm.
Yani okul
İşte onlara da ek gelir harçlık oluyor. Yardım ediyorlar, harçlık alıyorlar.
Evet.
Allah zihin açıklığı versin, okusunlar işte.
Hı.
Geçinmek kolay değil, ailelerinde orta halli oldu mu zor.
Öyle.
Biraz katkı onlar yapacak, biraz aileler yapacak.
Aynen.
Biraz, biraz bizler yardımcı olacağız ki onlara
Kızım,
Aynen öyle. İş, iş, iş imkanları açılacak.
beş kuruş, on kuruş derken ilerlesinler.
kızım bir insanın e, mayasında güzellik varsa, düzgünlük varsa o insan mücadele ederek hayatı kazanır.
Tabii canım.
Yani her şeyi mana etmek şart değil. Her şeyi böyle ya şu olmuyordu bu olmuyordu değil kızım.
Bahane değil tabii ki.
Bir, bir şeylere tutacaksın, bir şeyler yapacaksın, çalışacaksın.
Öyle.
Yani iş çok ya, iş çok. İş yok diye bir şey yok. Herkes yalan konuşuyor. İş çok.
Yani.
Ben talebeyim desen, yarım gün çalışacağım desen herkes kapısını açıyor ya. Biz öyle bir ülkede yaşıyoruz yani.
Öyle öyle.
Mücadele edene bir şekilde belim ağrıyor da arada.
Mücadele edene yardım ediyor. Bak benim oğlum mesela, senin eşin mesela. Benim yeğenim olur ama bak maşallah kaç tane çocuk orada gelip kitap parası bilmem ne kazanıyorlar değil mi?
Tabii çok şükür, çok şükür Allah'a.
Ya çok şükür yani. Bak benim öbür oğlum Selahattin. Hani halası oldu yeğeni. Yıllarca çocuklara e, oku, şey verdi, ders verdi, kurs verdi. Beş kuruş para da almadı. Stajyerlik yaptırdı, bir şeyler yaptırdı, para verdi, şey yaptı.
Ya şey çünkü e, tek, ne teknisyeni?
Hep sanatkar oldu.
Elektrik, elektronik.
Selahattin.
Elektrik.
Elektronik.
Elektronik.
Elektronik, elektrik, elektronik yani.
Bunlar su açtı.
Çok güzel mesleği
O ses ne?
Okula özellikle gitmiş, kendi çalıştı okula, okula.
var.
Hocam demiş, e, bütün stajyerleri bana yolla demiş. Ekmek yesinler demiş.
Ne güzel ama ne güzel işte, Allah razı olsun.
Ne güzel bir şeyler yani. Böyle olması lazım.
Tabii canım, her şey para değil işte, onu demeye çalışıyorum. Tabii durumu çok kötü olanlar var. Ders parayla veriyorlar. Onlara da saygım sonsuz, o başka.
O ayrı bir şey canım. Onlara bizim
Ha, o başka.
Bizim orada abiler de yardımcı oluyor.
e, lafımız yok.
Mesela durumu olmayanlara kitap veriyorlar.
Çok güzel. Çok mutlu oluyorum ben biri birilerine yardım etti mi.
Tıp kitapları çünkü çok tıp kitapları çok pahalı çünkü.
Çok pahalı.
Evet.
Bir milyar altı yüz.
Ama bir şey daha söyleyeceğim. Bakın e, siyasetten bahsetmeyeceğim. E, gerçek olan bir şey var. Biz çocukken hatırlar mısın? Bir tane defter, bir tane kalem, bir silgi, bir de resim defteri taşıyorduk.
Bir silgi. Varsa o da. O da yoktu silgi.
Başka yoktu. Ama çünkü kendimiz alıyorduk. Bak şimdi hükümetten Allah razı olsun. Aşağı yukarı on seneden beri, on beş seneden beri kitaplar daha okula girmeden çocuk ilkokullara başlayanlar hep kitaplar hep masaların üstünde. Şimdi he?
Abi onlar da parayla ama. Onlar da parayla.
Yok onlar parayla değil anne.
Şimdi parayla değil onlar.
O ücretsiz kitap dağıtıyor devlet. Okul kitaplarını.
Aynen dağıtıyor.
Ama illaki okula ek kaynak kitapları, ek malzemeler istiyor.
Bak üç tane şey götürdün.
Hı. Yok A dört kağıdı, yok işte ek
üç yüz.
Bir şey.
kaynak, e, normal
Ya bu da bir para abi işte.
Ama o kadar değil yani.
kitaplardan çoğu
Eskisi
Ama durum
zaman.
gibi değil.
olmasa ne olacak?
Ha?
Durum olmasa ne olacak?
Şimdi bak kızım, e, durum olmasa ayrı bir konu da.
Alamasın.
Hayır, no- devletin verdiği kitapları da yaptırmıyor ki çoğu öğretmenler. Ek kaynak istiyor. Hep herkes ek kaynak istiyor. Da ek kaynak istemeyen öğretmene denk gelmedi.
Yani o yüzden hiç girme oralara.
Yok.
Siz boş verin.
He.
Şimdi sorulan sorulara cevap vereceğiz. Kardeşlerinizden bahsedin. Onlar çok soru, soruluyor da o yüzden.
Tamam, e, sorulabilir.
Giresun'da bir kız kardeşim var. Ee, bu gittiğinde orada değilmiş. Başka taraftaymış. Uğrayamadım. Bilginiz olsun. Yoksa kız kardeşime de uğrayacaktım. Giresun'da oturuyor.
Samsun'daki Mahmut'tan da bahset.
Yani o da
Mahmut var.
Hüsnü'nün satmadıkları sürece.
yoktu. O da yoktu evde. Telefonlaşıyoruz. Ona da uğrayamadım. Yoksa kız kardeşimin çocuklarını göstermek isterim. Kız kardeşimin çocuğunun biri rahatsız olduğu için devlet korumasında. Tabii e, bakımda.
Onun yanına gitti.
Çok güzel okutuyorlar. Onun yanına gitmiş, söyleyeyim ben onu. Hatta Tunceli'ne göndermişler. Çok mutlu orada. Tabii.
Hmm.
Hı-hı. Orada okuyor.
Neydi? Yüksel miydi adı?
Yüksel, yüksel.
İşte herkesin bir rahatsızlığı oluyor işte. Her ailede bir şeyler oluyor.
Ya herkes evde değildi. Yoksa kız kardeşimle görüşüyorum.
Evet.
Sen niye görüşmüyorsun? Dermişim. <laughs> Gitmediğin için.
Ben ben telefonla görüşüyorum yani.
Ben Arif abiye gidince
Yok gitmediğin için.
O mesafelere gitmiyorum yani.
He. Yoksa onlar benim canım, ciğerim, kardeşlerim yani.
Doğru. Evet.
Ama yoktu. Biri tatildeydi açık söyleyeyim, erkek kardeşim. E biri de oğlunun yanına gitmiş.
Ha biz dört kardeş değiliz.
Olsun. Dört kardeşiz abi.
Hayatta olan dört kardeşiz.
Ölenleri ne yapacaklar onlar?
Niye? Soranla soruyorsun.
Yok, ölenleri boş ver.
Ha.
Ha, büyük ölenler tabii ki oldu da onları saymayayım.
On kardeştik biz de. Altı tanesi mezarda.
<laughs>
Altı tanesi mezar teslimi. Dört tanesi hayattayız.
dalga geçiyorsun.
Gerçek olan bunlar kızım.
Mezar teslimi.
Doğru mu?
<laughs>
Yani vefat etmişler yani. Bir tanesi üç yaşında ölmüş, bir tanesi iki yaşında ölmüş, bir tanesi bir buçuk yaşında ölmüş. Böyle yani. Bir tanesi yirmi yaşında öldü. Bir tanesi on altı yaşında öldü. Baba yani yalan yok gerçek. Ha, on altı yaşında olan trafik kazasında öldü.
on altı değildi abi, on sekizdi o.
on sekiz miydi? on sekiz olan trafik kazasında öldü.
He. Öbürü de yirmi iki idi.
O da
Nurettin amcam değil mi?
He.
o da trafik kazasında öldü.
Biri trafik kazasında, biri ciğeri bitti.
E, ciğeri bitti, araba vurdu. En sonunda bir şey olmuş ya. Öbürküleri de küçük öldü.
Yani. Ölüm hak, miras helal. Sen ne zaman ölüyor?
Yok, bizim mirasla bir işimiz yok da.
Sen ne zaman ölüyor?
Miras derdimiz yok Allah'tan.
<laughs> Yok ki mal miras bölüşelim.
Kimse kimse, mal da yok, mülk de yok.
<laughs>
Kimsenin kimseyle paylaşamayacağı bir şey de yok. Herkes kendi derdinde.
Yok, soruyorlar da neden kardeşlerinizle görüşmüyorsunuz falan diye.
Evet.
Yok yok görüşüyoruz,
Kimse de mal
Görüşüyoruz.
görüşüyoruz.
Ama kız kardeşim İstanbul'a gelemiyor.
mülk yok. Kimsenin de paylaşamadığı bir şey yok Allah'tan.
İşte diyorum ya, rahatsız bir oğlu var. Ama çok güzel e, bakılıyor.
Herkes artık hayat mücadelesine düşmüş.
İnsanlar haberlerde de görüyoruz ya, mal mülkten e, birbirlerine düşüyorlar.
Zaten iki oğlu var, bir kızı var.
Kavgalar oluyor.
Çok güzel de bir kızımız var. Onunla gitmiş zaten. Betül biliyorsun. Betül kaç yaşında? yirmi üçe girdi.
Yaşını tam bilmiyorum ya.
Masmavi gözlü sapsarı kız kardeşimin kızı. Bizim zaten çoğunluk mavi gözlü sarışın. Yeğenlerim. Elif de öyle çünkü. <laughs>
Ben de bu arada on yıldan beri Türkiye'ye girmemiştim. on yıldan sonra Türkiye'ye geldik. İtalya, İspanya, Fransa, İngiltere eşim vefat, eşim vefatından sonra, e, emekli olduktan sonra eşim de vefat etmişti. Ben de dedim gemilere gideyim. Kaptan olarak gemilerde dolaştım. O yüzden de görüşmüyorduk yani. Ama şu anda gemi, o işler bitti artık.
Bilmiyorum.
Gemi işlerine falan gitmiyorum. Kardeşimle sık sık görüşüyoruz bu arada. Öbür kardeşlerimle şey yapıyoruz.
Ya niye görüşmeyeyim? Hayır, kız kardeşim gelse gelebilse keşke.
Yeğenlerimle görüşüyorum. Çocuklarımla görüşüyorum. Olay bu yani.
Hepsi can ciğer. Kardeşlerim.
İtalya'sına da gittim, İspanya'sına gittim, Fransa'sına gittim.
Yakın o diller işte. Biri Giresun'da, biri Samsun'da.
Derler ya, herkes bir dağda.
Samsun'daki bir haftalık izin almış benim oraya gittiğim zaman. Denize gitmişler. Olsun.
Senin zaten gitme imkanı yoktu.
He.
Ev taşıdınız.
Yani benim onlar ne bileyim ben işte öyle.
Taşınma işleri.
Annem zaten hasta oldu.
Vaide'yi zaten görmek isterim ama o da oğlunun yanına gitmiş. Olsun. Çok güzel bakıyorlarmış orada, biliyor musun?
Aynı şeyi, aynı şeyi tekrarlama ya.
Oo.
Biliyoruz, anladık ya. <laughs> Anladık.
Dökerim niye?
Biz kız kardeşimle çok böyle çok can, can ciğeriz. Çünkü her şeyimizi beraber bildiğimiz için.
Can ciğeriz, bir kaşık suya, suya boğarız birbirimizi. Onda, o da ayrı. Hani derler ya, kardeş kardeş bu ha, e,
Kardeş ne olsun ne ölsün.
O kadar
bıçaklamış, e, kalkıp a, kucaklamış diye bir laf var ya, aynıyız.
Kardeş kardeşi ne olsun ister ne ölsün istermiş. Hı. İşte ne olsun istermiş.
o kadar da değil
He.
Hani bir şey olsun ne de ölsün istermiş.
ya. O kadar da değil.
Ya deyim olarak diyorum abi.
Yok ya, o kadar da değil ya.
Yani şey olarak diyorlar ya.
Çünkü yok yok öyle deme.
<laughs> Öyle deme.
Öyle deme öyle.
Darılalım.
Darılırım. Darılırım.
<laughs> Ay ne komediler yapardık çocukken. Ne komediler, rahmetli annemin pijamalarını lastikli giyerdik.
Eskiden öyleydi ya.
Ay toplanırdık bir araya kardeşler.
Biz küçükken onu amcam da yapıyordu.
Benim de am,
Portakal takıyordu buralarına amcam da.
Ha.
am benim amcam da öyleydi. Babamla birlikte yapıyorlardı.
Ay o günleri arıyorum inan ki. Bir araya toplandık mı sanki şey figüranlar gelmiş, sinema figüranları. Tiyatro oynuyoruz.
Şeyde şeyde annem rahmetli oldu ya. Samsun'da bir araya geldik ya evde çarşambada.
Ne?
E, o arada öbür kardeşim ne diyor? Ya diyor hepimiz bir araya geldik diyor. Annemi Allah rahmet eylesin ama hepimizi bir araya getirdi diyor. Yani vefat ettikten sonra bir sabahlara kadar biz muhabbet, sohbet
Öyle oluyor işte.
Ya düğünde ya
bilmem ne
Ya düğünde cenaze.
cenazede.
cenazede.
Ama onu ay, Vahide'nin söylediği lafı kimse unutmuyor. Samsun'daki komşular geldi ya.
Vahide şey demiş annemin başında. Ya demiş yeter demiş, susun demiş çocuklarına. Doya doya ağlayamıyorum sizin yüzünüzden.
Ha, hatırlıyorum onu.
<laughs> Ben farkında değilim.
Ben de vardım ama tam ne dediğini hatırlamıyorum da hatırlıyorum. Ben de vardım.
<laughs>
Biraz komiktir
Yeni evliydim cenazede.
Yani acımı yaşatamıyorum, yaşat, yaşatmıyorsunuz ha?
kardeşim. He, ağlayamadım doya doya demiş.
Ben de vardım, hatırlıyorum.
Dedi mi öyle bir şey?
Onun, onun gibi şeyler dedi. Ama gülmüştü millet hatta.
<laughs>
Güldü millet.
Ben güldüklerin farkında değilim ya. Sonra söylüyorlar bana sonra.
Biz seninle son anda yetiştik ya. Haberi aldığımızda otobüse gittik.
Ha, otobüse ikimiz bindik.
Biz sen, Hanife teyzem sen ben otobüse bindik ki ben daha yeni evliydim.
Doğru. Doğru, üçümüz gittik.
Aha, yeni evliydim ben burada. Apar topar kalktık gittik yani.
Annem Samsun'da oturuyordu. Son zamanlarımı dedi memleketimde geçireyim dedi. İşte o yüzden gitti.
Ben de hastaydım. beş altı ay orada kaldım ya.
Ha.
beş altı ay yanında kaldım.
E sen kalırsın tabii. Eşin de yoktu senin. Sen her yerde kalırsın ha.
Yok, çocuklar evlendirmişim, şey yapmışım.
Haber geldi iş yeri. Ben Kavacık'ta çalışıyorum, iş yerindeydim. Haber geldi. Hemen bilet apar topar halam, Hanife teyzem ben.
Ha, üçümüz.
Bindik gittik.
An annem hastaydı da
Ben de öyle oldu dedemin cenazesinde. İş yeri.
Dedeminkinde gidemedim. Aytu'ya dört aylık hamileydim.
Hamile kaldım.
Hamileyken gidemedim.
yanında kimse yoktu ya. Babam beni onun için istedi. Annemi hastaneye getirip götürmek için.
Hani şey, hem Bertu küçüktü.
Kaldı.
Hı hı.
dört yaşındaydı. Aytu da dört aylık hamileydim.
Hmm.
Hem bir küçükle hem hamilelikle. Abi dedem de gidemedim.
Ölümler de artık bir araya geliyoruz herhalde. Bundan sonra da öyle olacak gibi. Herkesin derdi, sıkıntısı, kardeş de olsan herkesin evi ayrı.
Herkes geçim, geçim.
Herkes geçim derdine düşmüş.
Tabii ya.
Herkesin çoluğu, çocuğu, torunu, torbası, geçimi.
Anca düğünlerde bir araya gelebiliyoruz.
Hayatları, hayat telaş.
Aynı cenazelerde bir araya gelebiliyoruz kızım.
Yani hani aynı semtteysen bir şekilde görüşüyor da uzaktaysan işte dediğin gibi.
Ha, ha.
Burada ev olsa taşınacaktık.
Zor oluyor.
Ama yok, ev yok.
Evet, ev yok. Şu anda da yok. Hiçbir yerde ev yok.
Ya olsa bile ya
Siz taşınmayı düşünüyor musunuz kızım?
yok, şu anda düşünmüyorum.
Yok, yok kızım. Yok, yok.
Seneye inşallah.
Belli değil abi. Ee,
Ya bir ara düşünmüştük.
İşte onu diyorum ben de yani.
e,
Ya şöyle çıksaydı güzel bir ev, uygun, hani bizim aynı fiyatta çıksaydı olacaktık ama şu anda fiyatlar zaten
Şu an hepten uçtu gitti.
Ne kadar şu anda kira veriyorsunuz?
Konuşulmaz.
boş ver.
ben vermiyorum. Ben vermiyorum, <laughs> bilmiyorum.
Boş ver, karıştırma orayı.
Peki.
Ha.
Çok fiyatlara girmeye gerek yok.
Konuşulmaz öyle şeyler şimdi. Allah herkes sağlık versin, yerinde huzur versin.
Ya şöyle bir şey, hani şimdi bizim ev marketi falan yakın değil ya, ondan şey olsun dedim.
Hmm. Tabii canım.
E, sizin orası yani burası da öyle de gerçi sizin orası daha çok yani market uzak,
Isırıyor. Kelebek değil onlar.
Ya mekan olarak çok güzel.
araba uzak, yol uzak.
Ama onlar kendi kendine ölüyor. Ne yapalım?
Kelebek, evet.
Gelin bakayım ikiniz de bir gözlerini göster bakayım ablalara, teyzelere, babaannelere bir gözlerini göster oradan maviş maviş.
Telefona bak Aytu. Bak telefon orada duruyor.
Yeşil yeşil. Gel sen de. Bunlar kanki kanki ikisi de.
Kanki oldular.
Ay çok güzel anlaşıyorlar.
İkisi birbiri için ölüyor yani.
Evet.
Dedik hadi gidiyoruz.
Sare ne laf söyletiyor ne bir şey söyletiyor.
Bu da öyle, bu da.
Hemen üstünde
Bakıyor Elif, Sevim.
Tamam, ağzıma sokacağım.
Bakıyor kim sarıl. <laughs>
<laughs> Git ellerini sabunla.
Şey, böcek bile ölse üzülüyor.
Ne diyor, ne diyor? Ne diyor?
Sare kendi kıyafetlerini kendi
Böcek ölmüş.
Aç, aç, ne diyor?
giyiyor, tamam mı?
<laughs>
Dur anne, bir şey anlatacağım anne.
Bir şey anlatıyor kızım.
Şimdi Sare k- kendi kıyafetlerini kendi giyiyor. Sabah giymedi. Anne dedi ki hadi Aytu'ya gidiyoruz dedi. Nasıl giyinmeye başladı?
Biz de öyle işte
Vallahi ama.
Evet.
Aytu'ya banyoya girmiyor. Tamam mı? Ben banyo yapmayacağım, yıkanmayacağım diyor. Pek sevmiyor yıkanmayı. O zaman Sare sana kokuyor der. Seni ise oynamaz bir de Sare. Ben koşa koşa banyoya giriyor.
<laughs> Vak, vak, vaktimiz daraldı. Benim randevu saatim gelmeye başladı.
Evet.
Yavaş yavaş doktora iniyorum ben şimdi. Tek başıma değil tabii.
<laughs>
Hep beraber.
Hep birlikte.
Hep beraber.
Ha, Onur'u bekleyeceğiz herhalde.
Cümbür cemaat.
Hadi bakalım bir şey yaparız, konuşuruz.
Evet. Ne yapalım?
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun kardeşlerim. Başınızı ağrıttık, kusurumuza bakmayın.
Geçmiş olsun herkese bu arada.
Kullanıyorum, kullanıyorum. Yeni getirdim onları.
Yağmurdan dolayı sele basanlara.
Hayır. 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 Öyle.